Hepinize selam millet. Bugün sizlere server'dan bahsedeceğim. Server'ın adı Muharebe iki arkadaşlar. Akşam saat sekizde açılıyor. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi server'a girdiğinizde öncelikle sizi şöyle bir bilgi karşılıyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Ünvan sistemi, evrim sistemi, derece sistemi, kostümler, etkinlikler, mobil uygulama. Hani bunlardan direkt e, yararlanabiliyorsunuz. Buraya hemen şöyle kapatalım. Köyümüzün içine doğru hemen koşalım. Tanıtımı özel, e, her şey şu an bedava zaten. Geldiğinde size şimdi göstereceğim ben bütün bossları. Server'a girdiğinizde zaten böyle stabil olan bütün şeyler, bütün serverlarda olan her şey var burada. Satıcı. Bastığımızda taşlar, güneş özütü, ay özütü. Zaten hani genel bunlar. Hep bu pon yirmi beş. Zırh. Burada takılar, içtemler, silah satıcısı. Hani burada becerili eller yapabilirsiniz ortalamalı. Servis. Buradan X P al. Ücretsiz zırh kostümleri mesela. Bakabilirsiniz buradan hani. Bunlar bedava. Şöyle. Şimdi ücretsiz kostümler. Arkadaşlar zaten. Bunları geçelim. Diyalog. Diyalogda zaten hani tek tek basıyorum. Tamam. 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 Devam. Yani böyle diyerek bunları alıyorsunuz. Yani direkt hani buradan almıyormuşuz. Sonra gelip arkadaşlar. Hani ben size şu an Nesne Market'te falan olan her şeyi göstereceğim. Bir dakika, satıcıda şöyle bir sistem vardı herhalde. Bunu zaten onu game ayarlayacaktan sonra aynen. Nesne, zaten şu an Nesne Market'te olanları gösteriyorum size. Hani app'le alınıyor bunlar. Buradan gelip hani alabiliyorsunuz gerekli olan şeyleri. Sevdiğiniz el, zırh, silah kostümlerini. Hani buradan bunları ayrı ayrı seçebiliyorsunuz mesela. Ben şöyle bir seçeyim. Şöyle bir bakalım. Antika zırh kostümleri. Hani hepsine varana kadar yapmışlar. Diğer eşyalar diyorum. Hani burada silah efekt taşı. Ortalama beceri kadim. Bak bunlar oyunda şu an hepsi var. Gelince zaten hepsini derinle göreceksiniz. Görev ustası hedefleri buldum. Bu buraya geçelim. Takasçı. Şimdi ışınlanma yüzünden Yong bir çöle gidelim hemen.
Say what you wanna say, I won't go back.
If you wanna hit the road, then let's go then.
Hemen burada bizim kırmızı ejderhamız karşılıyor. Bunu G M'ye basması zor demişti zaten. Ben bunu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. F beşe bir saniye. F altıya bastığınızda karşınıza zaten böyle bir boss takip sistemi çıkıyor. Buradan kırmızı ejderha diyoruz. İstediğimiz bossları seçebiliyoruz şöyle. Buradan hani nesne markette olanları, silah fişleri, efektler, ot, kemikler, gerekli olan bütün sandıklar var zaten hani burada. Evrim parşömenleri. Kırmızı ejderha. Buradan hemen envanter, ışınlanma yüzüğü, boss bölgeleri, örümcek zindan. Çok fa-, eee, çok farm yapabileceğiniz yerler var. Buradan da arkadaşlar genellikle hepsi aynıdır arkadaşlar, bunu unutmayın. Hani birinde bu olup birinde o olmasın diye hepsine koymuşlar bunları. Boss bölgeleri. Evet, buraya geldiğimiz ise böyle bir ork reis karşılıyor bize. Bundan da diğerinde attıklarından aynısını atıyor. Işınlanma yüzü, boss bölgeleri, şeytan kulesi. Sanırım şeytan kulesinden daha farklı şeyler atabilir içinden. Hemen geliyorum burada. Esir şamanı. Gördüğünüz gibi. Bunların içinden de aynı şeyler. Stabil, kemik, parşömenler, evrimler. Buradan direkt ejder önü. General. Generallerden kıvrık anahtarlar atıyor. Kıvrık ana arkadaşlar hani stabil olarak gene içeridekilerden atıyor. Hani sitede olanlardan. Evrimdi, parşömendi, kemikti, hani bunlardan atıyor. Kıvrık anahtarı alıp bir saniye. Kıvrık anahtarlarımızı alıp yapabiliyoruz zaten. Hasarımız yetecek mi? Yetmez. Zaten statüler tek tık. Gördüğünüz gibi hemen tek tık basabiliyorsunuz. Çok kolay. Çağrı isminizi. Buradan işlem metin bölgesi. Farm olduğun, farm çok olduğundan arkadaşlar size hızlı anlatmaya çalışıyorum. Metin bölgeleri. Metinlerimizden ise arkadaşlar Karabela ünvan kartı, koruyucu melek ünvan kartı. Bunlar da hani bunlar da buradan arkadaşlar hani. Şöyle görebilirsiniz, şöyle görebilirsiniz. Ünvanlar bunlar. Bunlardan kastıkça buradakilerden alabiliyorsunuz. Hani yüz tane evrim oyun süresiyle. Bunlarla hani alabiliyorsunuz içindekilerle. Hemen köyümüze dönelim. Köylerimiz böyledir. Hani düello olanlarına bakalım, alanlarına. Geçemiyoruz. Tamam, sanırım daha yapılmadığından.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna da geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Akşam saat sekizde sizleri burada bekliyorum. Ben de burada olacağım.